Selamlar. Bu videomuzda OutputLayerPattern sınıfını inceleyeceğiz. Bu sınıf bir önceki videoda bahsettiğimiz Input Layer Pattern'dan kalıtımla türetilmiştir. Onun sahip olduğu bütün özelliklere sahiptir. Input Layer Pattern sınıfındaki değişkenler aynı görevleri Output Layer Pattern sınıfı içinde de icra edeceklerdir. Hemen bu değişkenleri kısaca hatırlayalım arkadaşlar. Input Layer Pattern sınıfını genişletiyorum. Orada incelediğimiz değişkenler arkadaşlar. İlki Count Original, giriş bilgilerinin adedi olarak ifade etmiştik. Bu kez Output Layer Pattern sınıfında arkadaşlar çıkış bilgilerinin sayısı olacak bu. Types dizimiz çıkış bilgilerinin tipleri, dönüştüreceğimiz tipler, çıkış bilgilerinin limitleri, çıkış bilgilerinin her birinin uzunluğu, digit sayısı yani ve nihayetinde arkadaşlar toplam uzunluk, yani çıkış katmanının sahip olacağı yapay sinir hücre sayısı. Bu 5 değişken giriş katmanı için sahip olduğu görevleri aynı şekilde çıkış katmanı için de yürütecekler arkadaşlar. Peki çıkış katmanı nasıl çalışıyor, nasıl görev alıyor? Hemen onu örnek üzerinde inceleyelim istiyorum. Bizim önceki videoda bahsettiğimiz örnek bir problemimiz vardı arkadaşlar. Giriş katmanı incelerken böyle bir problem uydurmuştuk. Bu problemde neydi? Kişinin eğitim düzeyini, aylık gelirini, evli olup olmadığını, yaşını ve çocuk sahibi olup olmadığını yapay sinir ağının girişine sunacaktık. Ardından bu bilgilere dayanarak kişinin tercih edeceği tatil türünü tahmin etmeyi amaçlayacaktık arkadaşlar. Burada ben tatil türüne ek olarak bir de lokasyon bilgisini ekledim. Burada sol tarafta girdilerimiz var ve zaten giriş katmanıyla alakalı sınıfımızı incelerken detaylı bir şekilde bu verilerin her birinin üzerinde durmuştuk. Şimdi biz Output Layer Pattern sınıfını inceleyeceğimiz için arkadaşlar çıkış katmanına odaklanacağız. Bu yapay sinir ağında biz iki tür bilgiyi çıktı olarak elde etmek istiyoruz. Normal şartlar altında arkadaşlar genellikle yapay sinir ağından tek bir bilgi çıktı olarak elde edilir ama Output Layer Pattern sınıfını daha detaylı bir şekilde inceleyebilmek adına yapay sinir ağımızdan iki tane bilgiyi çıktı olarak elde etmek istedim. Tatil türü ve lokasyon. Biraz daha ayrıntılarına girelim. Tatil türü dediğimizde ben 6 tane kategori ekledim. Doğa tatili, kültürel tatil, eğlence tatili, gemi turu tatili, kayak tatili ve sağlık tatili olsun. Lokasyon içinde sadece iki alternatif oluşturdum arkadaşlar. Yurt içi ve yurt dışı dedim. Gördüğünüz üzere bunların her birisi metin tabanlı bilgiler. Bunları sayısal hale getireyim isterseniz. Tatil türünde arkadaşlar 0'dan 5'e kadar değer alsın bu tatil türleri ve tatil türünü biz flag veri türüne dönüştürelim burada. Başka bir sınıfa da dönüştürmek isteyebiliriz elbette. Ben burada flag'i tercih ettim. Tatil türü bilgisinin alabileceği minimum değer 0, maksimum değer 5. Gördüğünüz üzere doğa tatili 0, sağlık tatili 5, diğerleri de bu değerlerin arasında. Lokasyon bilgisi için arkadaşlar iki alternatifimiz vardı. Yurt içi için 0, yurt dışı değeri için 1 değerini alsın ve dönüştüreceğimiz veri türü de native olsun. Çünkü bu bilginin alabileceği değer 0 ile 1 arasında olduğu için native türünü burada rahatlıkla kullanabiliriz. Şimdi bu ön bilgiler ışığında Output Layer Pattern sınıfımızın değişkenleri hangi değerleri alıyor ona bakalım arkadaşlar.
İlk değişkenimiz count original'dı. Bizim yapay sinir ağının çıkışından kaç tane bilgiyi elde etmek istediğimizi temsil ediyor arkadaşlar. İki tane. Biz iki tane bilgiyi çıktı olarak almak istiyoruz. Bunlar tatil türü ve lokasyondu. Dolayısıyla count original değişkenimiz 2 değerine sahip. Sonrasında bizim types diye bir dizimiz vardı. Gerçek hayattaki bilgileri, orijinal bilgileri yapay sinir ağımızın algılayabileceği, işleyebileceği veri türlerine dönüştürüyorduk. Tatil türünü flag veri türüne dönüştüreceğimizden bahsettik zaten. Dolayısıyla type 0, 0 indisli elemanımız data type flag değerini içeriyor. Types 1 yani lokasyon için kullanacağımız veriyi de data type native veri türüne dönüştüreceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü değişkenimiz limits arkadaşlar. Limitleri barındıran bir diziydi. Limits 0 yani tatil türünün limitleri. Hatırlayacaksınız, limit sınıfında arkadaşlar 4 tane değişken vardı. Original min, original max, scaled min ve scaled max. Tatil türünü düşündüğümüzde arkadaşlar bu tatil türlerini az önce zaten 0'dan 5'e kadar değer alacak şekilde sayısal hale getirmiştik. Lokasyon için düşündüğümüzde arkadaşlar limits dizisinin bir indisli elemanı arkadaşlar bir limit objesi. Bu limit objesinin original min değeri 0, original max değeri 1 arkadaşlar. Çünkü o native'di. Haliyle 0 ile 1 arasında değer almak zorunda idi. Bir de limit objelerinin scaled min ve scaled max değişkenlerinin olduğunu söyledik az önce. Scaled min ve scaled max değişkenleri arkadaşlar giriş katmanında her zaman 0 ve 1 arasında değer alıyordu. Ama çıkış katmanında seçeceğimiz aktivasyon fonksiyonuna göre farklı aralıklarda değer alabiliyordu. Burada farklı bir uygulama olması adına tanjant fonksiyonunu ele alalım. Yani çıkış katmanında tercih edeceğimiz aktivasyon fonksiyonumuz tanjant olsun. Bu durumda her iki bilgi için de arkadaşlar hem tatil türü için hem de lokasyon için scaled min değişkenimiz eksi 1 değerini alacak. Scaled max değerimiz de artı 1 değerini alacak. Çünkü tanjant aktivasyon fonksiyonu eksi 1 ile artı 1 arasında değer alıyor. Buradaki değerlerin anlamı da ne olacak arkadaşlar? Bizim yapay sinir ağımızın çıkış katmanından elde edeceğimiz değerler, yani her bir sinir hücresinden elde edeceğimiz değerler eksi 1 ile artı 1 arasında olacaktır. Devam edelim. Lengths dizimiz vardı arkadaşlar. Her bir bilginin digit sayısını ifade ediyordu. Biz tatil türünü flag veri türüne dönüştürdük ve toplam 6 tane değer vardı. Dolayısıyla tatil türü için bizim 7 tane digite ihtiyacımız olacak. Örnek değerlerine baktığımızda mesela doğa tatili için biz 0 değerini yapay sinir ağına sunacağız. Ama bu 0 değerini flag olarak ifade ettiğimizde arkadaşlar şurada 0 bayrağının aktif olduğunu görüyoruz ve negatif olmadığı için arkadaşlar, pozitif bir değer olduğu için 0 tabi pozitif değil aslında ama burada biz 0 da pozitif olarak değerlendirebiliriz. Burada en soldaki bayrağın da aktif olduğunu, yani bir değerine sahip olduğunu görüyoruz. Diğer bütün bayraklar arkadaşlar eksi 1 değerine sahip, yani pasifler. Buradaki bayrakların eksi 1 olmasının sebebi arkadaşlar seçtiğimiz aktivasyon fonksiyonunun tanjant olmasından kaynaklı. Peki tatil türü sağlık olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? 5 değerine sahip olması gerekiyor. Burada da görüyorsunuz 5 bayrağı aktif ve pozitif olduğu için de yine onu temsil eden bayrağın aktif olduğunu görüyoruz. Diğer bayrakların pasif olduğunu, yani eksi 1 değerine sahip olduğunu görüyoruz. Ona göre kültürel tatil, eğlence tatili ya da gemi turu tatili için de hangi değerleri alacağını bu şekilde tahmin edebiliriz. Length dizimizin bir indisli elemanı, yani lokasyon için bizim bir tane digit'e ihtiyacımız var. Dolayısıyla uzunluk 1 olacak arkadaşlar. Onunla ilgili örnek değerlere bakalım. Yurt içi için eksi 1, yurt dışı için artı 1 değerine sahip olacak. O tek digitimiz arkadaşlar. Burada yine eksi 1'in sebebi arkadaşlar seçtiğimiz aktivasyon fonksiyonunun tanjant olması. Geliyoruz son değişkenimiz total length, yani çıkış katmanındaki toplam sinir hücresi sayısı arkadaşlar 8. 7 artı 1 8 olduğu için de bu değişkenimiz 8 değerine sahip olacak. Yapay sinir ağımızın çıkış katmanı nasıl şekillenecek? Görüyorsunuz 7 tane hücre tatil türü için ve biz flag veri türüne dönüştürdüğümüz için 7 adet sinir hücresi kullanılıyor arkadaşlar. Şurası tatil türümüz flag veri türünde ve de tatil lokasyonu için biz native veri türünü tercih etmiştik. Burada da tek bir digit, dolayısıyla tek bir sinir hücresi bizim işimizi görecektir arkadaşlar. Evet, değişkenlerimizin Output Layer Pattern içerisinde nasıl çalıştığını, nasıl değerler aldığını inceledik arkadaşlar. Burada get fonksiyonlarımız var. Get fonksiyonları bu değişkenlerin dışarıdan erişilmesini sağlıyordu. Yine Output Layer Pattern'da da aynen kullanılacak arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Burada sondaki fonksiyona ben yine dikkatinizi çekmek istiyorum. Create Sample. Output Layer Pattern sınıfında ağ eğitilirken elde etmeyi beklediğimiz çıktıları sunmamız gereken durumlarda kullanacağımız bir fonksiyondur. Gerçek dünyadaki beklenen çıktıları ağın işleyebileceği hale getirilmesini sağlayabilmek için bu fonksiyondan yararlanacağız. Bu fonksiyonu içeren örnek senaryomuzu inceleyelim hemen. Bir önceki videoda uydurduğumuz probleme dair bir örneğimiz vardı arkadaşlar. Lisans mezunu bir kişi, aylık geliri 7500 lira, evli, 36 yaşında ve çocuğu yok. Bu bilgileri zaten giriş olarak sunmuştuk yapay sinir ağına. Şimdi biz çıkış katmanıyla alakadar olduğumuz için bu kişinin tatil tercihini inceleyelim. Bu kişi Fransa'ya ve kayak tatiline gitmiş olsun. Yani biz çıkış katmanından Fransa bilgisini ve kayak tatili bilgisini elde etmek istiyoruz arkadaşlar. Bakalım çıkış bilgilerimize. Tatil türümüz kayak, lokasyonumuz yurt dışı. Az önce belirlediğimiz detaylar çerçevesinde arkadaşlar kayak tatilinin 4 sayısına, yurt dışının da 1'e tekabül ettiğini görmüştük. Şimdi bu 4 ve 1 bilgilerini yapay sinir ağından çıktı olarak elde edeceğiz ama bir yapay sinir ağından arkadaşlar 4 sayısını elde etmemiz mümkün değil. Yapay sinir ağından elde edilebilecek bir çıktı haline dönüştürmemiz gerekiyor. Zaten bu amaçla create sample fonksiyonundan yararlanacağız arkadaşlar. Buradaki kayak ve yurt dışı bilgilerini, yani 4 ve 1 bilgilerini Bir dizi olarak bizim create sample fonksiyonunu sunmamız gerekiyor. Hemen dizimizi oluşturmuş olalım. New int 2 dedik. 4 ve 1. 2 elemanlı bir integer dizisi ve içerisinde de 4 ve 1 değerleri var. Biz bunu create sample fonksiyonuna parametre olarak geçeceğiz ama create sample fonksiyonundan yararlanabilmemiz için bir output layer pattern objesine ihtiyacımız var. Biz o objeyi oluşturmuş olalım daha öncesinden ve ismi de output layer pattern object olsun arkadaşlar. Bu obje üzerinden create sample fonksiyonunu çalıştırıyoruz. Hatırlayacaksınız, bu fonksiyondan geriye bir transform data türünde pointer dizisi dönüyordu arkadaşlar. O zaman geri dönecek değeri saklaması adına öyle bir obje de oluşturmuş olalım. Transform data türünde bir pointer dizisi, ismi de transform data arkadaşlar. Create sample fonksiyonundan geriye dönen değeri bu nesne içerisine atayalım. Şimdi bu transform datas isimli dizinin iki adet elemanı olacak arkadaşlar. Bunlardan 0 indisli olan bir flag objesini içerecek arkadaşlar. Bu flag objesinde biz hangi bilgiyi saklayacağız? Kayak tatili bilgisini saklamamız gerekiyor ve o da 4 değerine sahipti arkadaşlar. Biz 4 değerini flag olarak incelediğimizde şu şekilde bir bilgi karşımıza çıkacak. 4 bayrağın aktif olduğunu ve bunun pozitif olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İster flag olsun, ister başka bir veri türü olsun, digitler her zaman 0 ve 1 aralığında değer alarak bellekte o şekilde saklanıyor. Ama biz bu değerlere dışarıdan erişeceğimiz zaman arkadaşlar, kullanacağımız aktivasyon fonksiyonu oldukça önemli bir yere sahip. Her ne kadar bellek içerisinde 0 ve 1 değerlerine sahip olsa da bizim çıkış katmanımızda tercih ettiğimiz aktivasyon fonksiyonu tanjant olduğu için arkadaşlar, bu 0 ve 1 aralığında olan değerler ne olacak? Eksi 1 ve 1 aralığına ölçeklenmiş olacaktır. Dolayısıyla sıfırlar eksi 1 haline gelmiş olacaktır arkadaşlar. Ve pasif bayrakların eksi 1 değerine sahip olduğunu görüyoruz. Ama burada 4 bayrağının yine aktif olduğunu görüyoruz. Ve pozitif olduğu için de en soldaki bayrağın yine 1 değerine sahip olduğunu görüyoruz. Sadece sıfırlar eksi 1 olarak değiştirilmiş oldu yani. Sonra devam edelim. Transform Datas dizisinin bir indisli elemanı, yani lokasyon için kullanacağımız native objeye gelelim arkadaşlar. Yurt dışı bir değerine sahipti. Burada yine bir değerine sahip olacak. Tek bir digit ve bir değerini içeriyor olacak. Burada digitin sakladığı değer 1 olduğu için arkadaşlar, aktivasyon fonksiyonumuz tanjant olsa dahi herhangi bir değişikliğe uğramasına gerek yok. Yine bir şeklinde yapay sinir ağından çıktı olarak elde etmemiz gerekiyor. Şimdi bu digitleri biz yapay sinir ağından çıktı olarak elde edeceğiz dedik. Hangi değerleri arkadaşlar? Şu değerleri şöyle dikdörtgen içerisine alayım. Ben bunları yapay sinir ağı içerisinden çıktı olarak elde etmeyi umuyorum. Ne olacak? Şu tatil türü için elde etmemiz gereken digitler arkadaşlar. Bakın, şu 4 bayrağı oluyor. Şu pozitif bayrağımız oluyor arkadaşlar. Yine yurt dışı için de son yapay sinir hücremizden elde etmemiz gereken çıktının 1 olduğunu bu şekilde ifade edebiliriz. Bu örnekle birlikte ortak değişkenlerimizi ve fonksiyonlarımızı incelemiş olduk arkadaşlar. Yani input layer pattern ile output layer pattern sınıflarının aynı şekilde kullandığı değişkenleri ve create sample fonksiyonunu görmüş olduk.
Şimdi gelelim asıl incelememiz gereken sınıfımız arkadaşlar. Output Layer Pattern. Hemen sınıf tanımlamasını şöyle açayım. Bu sınıfa dair pek çok detay zaten Input Layer Pattern sınıfı içerisinde tanımlandığı için nispeten daha yalın bir sınıf karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 3 tane değişkenimiz var. Bunlar Tolerances, SumFunc, ActFunc. Burada her birinin tanımlamasında yıldız operatörünü görüyoruz ama bu yıldız operatörleri farklı farklı anlamlara sahip. Çünkü ben demiştim ki temel veri türleri için, yani integer gibi, double gibi, size t gibi temel basit veri türleri için pointer nesneler kullanmayacağız arkadaşlar. Normal değişken olarak tanımlayacağız. Bunları dizi olarak tanımlarken, dizi oluştururken, örneğin burada double türünde bir dizi oluştururken arkadaşlar yıldız operatörünü kullanıyoruz. Yani buradaki toleransları saklayacağımız değişken arkadaşlar bir double dizisi. Ama aşağıdaki değişkenlere baktığımızda bakın bunlar bizim kendi tanımladığımız sınıflar. Summation Function, Activation Function. Bu sınıfları biz tanımladık ve nispeten daha karmaşık sınıflar olduğu için arkadaşlar bu sınıflardan üreteceğimiz nesnelerin her birisi pointer olacaktı. Dolayısıyla burada SumFunc ve ActFunc birer tane obje ama bunlar pointer objeler arkadaşlar. Yani bunlar bir dizi değil, tek bir pointer obje, tek bir toplam fonksiyon objesi ve tek bir aktivasyon fonksiyon objesi ama bir pointer. Toleranslar ise double türünde bir dizi arkadaşlar. Tolerances çıkış katmanındaki sinir hücrelerinden beklenen çıktı değerinin hata toleranslarıdır arkadaşlar. Yapay sinir ağından elde edilmesi gereken çıkışlara tam olarak ucu ucuna ulaşmak yerine belli bir hata payı belirtilerek asıl beklenen sonuçlara çok yakın değerler elde edeceğiz. Örneğin bir sinir hücresinden elde etmeyi umduğumuz değer 1 iken biz toleransı 0.1 olarak belirtmişsek bu hücreden 0.9 ve 1.1 arasındaki tüm değerler doğru kabul edilecektir. Tolerans miktarını biz istediğimiz değerde belirleyebileceğiz. Bu bir dizidir dedim. Genellikle yapay sinir ağından tek bir bilgi ile alakalı çıkış elde edilir ama birden fazla bilgiye dair çıktı almak da isteyebiliriz. Birkaç farklı türde bilgiyi çıktı olarak alacaksak o adette, o sayıda tolerans değerimiz olmalıdır arkadaşlar. O yüzden bir dizi. Ama çıkış katmanında tek bir toplam fonksiyonu ve tek bir aktivasyon fonksiyonu olacağı için arkadaşlar summation function ve activation function türünde sadece birer adet nesnemiz olacak. Biz toleransa geri gelelim. Bununla ilgili basit bir örnek inceleyelim arkadaşlar. Az önceki örneğimiz üzerinden gidelim. Yine çıkış katmanımızda 8 adet hücre olsun ve bu hücreler flag veri türünde, diğeri de native veri türüne dönüştürülmüş olsun. Bu iki bilgi içinde farklı tolerans değerleri belirleyelim arkadaşlar. Örneğin flag veri türü için toleransımız 0.2 olsun. Burada tolerances dizisinin 0 indisli elemanı arkadaşlar. Yani ilk çıktı bilgimiz arkadaşlar. O yüzden dizinin 0 indisli elemanı. Toleransımız 0.2 olsun. Native için de arkadaşlar bakın dizimizin 1 indisli elemanı. Toleransımız 0.1 olsun.
Yapay sinir ağı eğitilirken bir elde etmeyi umduğumuz çıktılar vardır arkadaşlar. Beklenen çıktılar, bir de gerçek çıktılar vardır. Amacımız gerçek çıktıları mümkün olduğunca beklenen çıktılara yaklaştırmaktır. Şimdi bizim örneğimizde beklenen çıktılarımızın flag veri türü için bu şekilde olduğunu varsayalım. Az önceki örnekte olduğu gibi arkadaşlar, bakın şu 4 bayrağı aktif ve pozitif bayrağımız aktif. Biz böyle bir çıktı elde etmeyi istiyoruz ama toleransımız 0,2. Buna bağlı olarak 1 olan değerler için çıkış hücresinden elde edilecek 0,8 ile 1,2 arasındaki tüm değerler bizim için doğru olarak kabul edilecektir. Eksi 1 olan sinir hücreleri için ise eksi 1,2 ile 0,8 arasındaki tüm değerler doğru kabul edilecektir. Buradaki toleransın amacı bu arkadaşlar. Beklenen çıktılara hangi oranda yaklaşmak istiyorsak ona uygun bir tolerans değeri veriyoruz. Native veri türü için düşündüğümüzde arkadaşlar, bizim elde etmeyi umduğumuz çıktı 1.0 olsun. Toleransımız 0.1 olduğu için ne olacak? 0.9 ile 1.1 arasındaki bir değere ulaştığımız zaman istediğimiz değere ulaşmış olacağız. Bu şekilde toleranslarımızı incelemiş olduk arkadaşlar. Diğer iki değişkenimize baktığımızda cell sınıfı içerisinde tanımladığımız summation function türünde bir pointer obje ve yine cell sınıfında tanımladığımız activation function türünde bir pointer objemiz var. Bunlar çıkış katmanın toplam fonksiyonunu ve aktivasyon fonksiyonunu temsil ediyorlar. İsterseniz hemen bu sınıfları çok kısa bir şekilde hatırlayalım arkadaşlar. Cell başlık dosyama geliyorum. Bakın, cell başlık dosyama geliyorum. Burada cell sınıfımın tanımlaması var. Genişletiyorum bunu. Şuradaki kalabalıkla biz uğraşmayacağız. Summation function ve activation function arkadaşlar. Hemen diğer kalabalığı ekrandan kaldırayım. Evet, summation function, toplam fonksiyonu arkadaşlar. O sınıfın ayrıntılarına baktığımızda toplam fonksiyonun türünü temsil eden bir type değişkenimiz var. Bir de hangi toplam fonksiyonu tercih etmişsek ilgili hesaplamaların yapılmasını sağlayacak metodu gösteren bir pointer'ımız var. Bir fonksiyon pointer'ımız var arkadaşlar. Altında da bizim 6 tane toplam fonksiyonumuz vardı. Weighted total, multiplication diye devam ediyor. Bunlardan hangisini belirlemişsek ona uygun hesaplamaların yapılmasını sağlayan bir sınıftı arkadaşlar summation function. Gelelim diğeri activation function. O da arkadaşlar aktivasyon fonksiyonuydu. Nispeten daha kompleks bir sınıf. 3 tane değişken vardı. Aktivasyon fonksiyonunun türünü tutuyoruz. Aktivasyon fonksiyonuyla alakalı hesaplamaların yapıldığı metodu gösteren bir pointer. Bir de bizim aktivasyon fonksiyonumuzun türevi vardı. Ağın eğitimi esnasında geriye doğru hesaplama yaparken işte seçilen aktivasyon fonksiyonunun türevini gösteren ikinci bir fonksiyon pointer'ımız var arkadaşlar. Bakın, altında 6 tane aktivasyon fonksiyonu, bir 6 tane de bu aktivasyon fonksiyonlarının türevini içeren metot bulunuyor. Tekrar Output Layer Pattern sınıfına döndüğümüzde işte çıkış katmanında biz hangi toplam fonksiyonunu ve hangi aktivasyon fonksiyonunu tercih edeceksek onlarla alakalı hesaplamaların yapılmasını sağlayan nesnelerimiz, değişkenlerimiz bunlar arkadaşlar. Sum function, summation function, Activation Function türünde birer pointer nesne. Değişkenlerimizi bitirdikten sonra kurucularımıza gelelim. Output Layer Pattern sınıfının 3 tane kurucusu var. İlk kurucu fonksiyonumuz çıkış bilgilerinin sayısı, çıkış bilgilerinin tipleri, limitleri ve toleranslarını içeren diziler, ardından da toplam ve aktivasyon fonksiyonlarını parametre olarak alıyor arkadaşlar. Bakalım, count original çıkış bilgilerinin adedi. Bakın, data type türünde bir dizi arkadaşlar. Buradaki data type temel bir veri türü olduğu için, bir enum class olduğu için burada o türde bir dizi tanımlıyoruz. Yani kaç adet çıkış bilgisi varsa o adette tip içeren bir dizi. Sonra limitleri içeren bir dizi var arkadaşlar. Kompleks bir sınıf olduğu için burada bir pointer dizisini parametre olarak geçiyoruz. Data limit, yıldız, yıldız, iki tane yıldızı görüyorsunuz. Bir pointer dizisi. Toleransları içeren bir double dizisi. Ardından biraz daha sağ tarafa gittiğimizde arkadaşlar, toplam fonksiyonu belirleyebilmek adına summation function type, bakın type türünde, burada summation function türünde değil, summation function type türünde bir objenin referansı arkadaşlar. Bir de activation function type türünde bir nesnenin referansını parametre olarak geçiyoruz. Gelelim ikinci kurucu fonksiyonumuz. İlkine çok benzer şekilde ama tıpkı giriş katmanında bahsettiğim gibi bazı bilgileri bir dizi yerine tek bir değişken parametre olarak geçiliyor. Bunun sebebi, eğer bütün çıkışlar aynıysa, yani aynı tipte ve aynı minimum maksimum aralıkta ve aynı toleransa sahipseler bu kurucu fonksiyonundan yararlanacağız. Bakın, üstteki kurucuda type bir diziydi ama burada tek bir type objesi var. Üstteki fonksiyonda bir limit dizisi vardı. Burada tek bir limit objesi var arkadaşlar. Referans elbette. Sonrasında tolerans için de yine bir dizi yerine tek bir değeri parametre olarak geçiyoruz. Çünkü bütün çıkışlar aynıysa ayrı ayrı tip, limit ve tolerans belirtmeye gerek yok. Geliyoruz üçüncü kurucumuza. Kendi türünden bir objeyi parametre olarak alarak bütün özelliklerini yeni nesneye aktaran bir kurucu fonksiyondur arkadaşlar. Yıkıcı fonksiyonumuz var. Yıkıcı fonksiyon kullanmak durumundayız. Çünkü burada bakın 3 değişkenimizde yıldız operatörüyle birlikte kullanılmış. Dolayısıyla bunların zamanı geldiğinde bellekten silinmesi gerekiyor. O yüzden de yıkıcı fonksiyonumuz olacak. Sonrasında 3 tane get fonksiyonumuz var arkadaşlar. Toleransa dışarıdan eriştiğimiz get tolerance. Burada birden fazla tolerans değeri olacağı için arkadaşlar, hangi bilginin toleransına erişmek istiyorsak onun indeksini parametre olarak geçmek zorundayız. Toplam fonksiyonunun ve aktivasyon fonksiyonunun gerekli hesaplamaları yapabilmeleri adına bizim summation function ve activation function nesnelerine dışarıdan erişmemiz lazım arkadaşlar. Ve sınıf içerisindeki şu seçtiğim değişkenlere dışarıdan erişebilmek adına iki tane get fonksiyonumuz mevcut. Bir de setler var. Bu değişkenleri set edebilmek için kullandığımız fonksiyonlar. Toplam fonksiyonunu set ettiğimiz set sum func, Burada parametre olarak arkadaşlar, toplam fonksiyonun türünü parametre olarak geçiyoruz. Aktivasyon fonksiyonunda da aynı şekilde aktivasyon fonksiyonunun türünü parametre olarak geçiyoruz. Tolerans değerini ayarlayabilmek açısından toleransın indeksini belirtiyoruz ilk parametre olarak. Sonrasında da tolerans değerini, bir double değerini ikinci parametre olarak geçmemiz gerekiyor. OutputLayerPattern sınıfının bütün detaylarını inceledik ve bu sınıfı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda Hidden Layer Pattern sınıfını inceleyeceğiz ve katmanlarla alakalı sınıfları böylelikle bitirmiş olacağız. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar.